Doğa ve Doğa Sporları programı Outdoor Sports'tan herkese merhabalar. Şu anda Kemaliye'deyiz ve Kemaliye'de kültür ve doğa sporları şenlikleri yapılıyor. Biz de sizlere buradan seslenmek istedik. İşte Karanlık Kanyonu'yla, doğa sporlarıyla ve eşsiz güzellikleriyle Kemaliye'ye hoş geldiniz.
Gelin hep birlikte Türkiye'nin doğusuna uzanan büyülü bir yolculuğa çıkalım. Erzincan'ın ve Yukarı Fırat Havzası'nın kalbine, Kemaliye'ye merhaba diyelim. Eğin, Karasu Nehri'nin kollarıyla sarılmış doğanın cömert davrandığı bir tarihi şehir olarak çıkıyor karşımıza. Burada bir maceraya çıkacaksanız eğer Karasu Nehri ile başlamalısınız. Karanlık Kanyon'un derinliklerine uzanan asla unutamayacağınız bir yolculuk sizi bekliyor. İster kanoyla kendinizi nehrin akıntısına bırakın, ister bisikletle Karanlık Kanyon'un büyüsüne kapılın. İşte burada bu atmosfer içerisinde tozu dumana katarak yolculuk yapabilirsiniz. Bu güzelliği kuşlar gibi özgürce yükseklerden görmek isterseniz de kanyonun kalbinde uçabilirsiniz. Ya da Wingsuit'le Kemaliye semalarında dolaşabilirsiniz. Her yıl düzenli olarak yapılan doğa sporları etkinliklerinde slogan Kemaliye sizi bekliyordur. İşte bu çağrıyla geldiğimiz Kemaliye Doğa Sporları etkinliklerine birazdan tüm detaylarıyla değineceğiz. Kemaliye'de dolaşırken gördük ki burada iki türlü insan var. Kemaliye'de doğanlar ve Kemaliye'ye gelip aşık olanlar. Yapımı yüz otuz iki yıl süren bu el emeği Karanlık Kanyon'dan geçerken gözlerinize inanamayacaksınız.
Bir tarafta elle açılan tünelden, diğer tarafta uçuruma ve onun bitiminde de en güzel yeşillikleriyle Fırat'a bakınca doğada şiir yazarmış diyeceksiniz. Evet, Kemaliye doğanın yazdığı en güzel şiirlerden biri olabilir. Kemaliye'nin eski adı Eğin. Kemaliye'ye adını Mustafa Kemal Atatürk vermiş. Kemaliye evleri hep yamaca dizilidir, Karasu Irmağı'na bakar. Evlerin sahipleri şimdilerde pek gelmese de başkası yıkıp değiştirmesin diye yabancıya satmaz. Kemaliye'nin evini o değeri bilen başka bir Kemaliyeli alır. Bu yüzden UNESCO Dünya Kültür Mirası Geçici Listesi'ne adı yazılmıştır. Dünyanın korumaya, yaşatmaya değer sayılı güzelliklerinden biridir burası. Fotoğraf çekmeye de doyamazsınız burada. Birçok farklı özelliğine doyamadığınız gibi. Şimdi gelelim bu güzellikler arasındaki Karanlık Kanyon hikayesine. yüz otuz iki yılı aşkın kuşaklar boyu devam eden bir çalışmanın ürünüdür Karanlık Kanyon. İnsanlar önce bir yerden bir yere geçmek için elleriyle açmışlar bu kanyonu. Karanlık Kanyon Erzincan ili Kemaliye ilçesinde Munzur Dağları üzerinde Karasu Nehri'nin oluşturduğu bir kanyondur. yirmi beş kilometre uzunluk, bin metre derinlik, yüzde doksan yamaç eğimine sahiptir. Dünyanın ikinci büyük kanyonudur. bin sekiz yüz yetmiş yılında yapımına başlanmış ve kuşaklar boyu devam etmiştir. Şimdilerde tünel girişlerinde farklı isimleri görüyoruz ama en çok da Erzincan Valisi Recep Yazıcıoğlu'nun anısı yaşıyor, yaşatılıyor. Yöre halkı onu hiç unutmamış ve her zaman onu anıyor. İşte bu güzellikler arasında dağ ve kaya tırmanışları, paraşüt atlamaları, wingsuit uçuşları, ultramaraton, dağ bisikleti gibi doğa sporları yapılıyor. Bu senede kırk beşinci Uluslararası Kültür ve Doğa Şenlikleri gerçekleşti. Biz de bu şenlikleri yerinde izledik. Şimdi Kemaliye'yi bir kenara bırakıp orada tanık olduğumuz doğa sporları etkinlikleri sırasında yaptığımız röportajları ve izlenimleri aktarıyoruz sizlere.
Caner Odabaşoğlu, Macera Akademisi yönetici ortağıyım. üç senedir Kemaliye Doğa Sporları Şenliklerinin kapsamında festival koşuları düzenliyoruz. Kemaliye patikaları yüzlerce yıldır aktif bir şekilde kullanılan, insanların günlük yaşam döngüsünde kuzey, güney, doğu, batı geçişlerinde kullandığı bir yer. Son elli ve özellikle otuz senede hayvancılığın bölgeden uzaklaşmasıyla patikaları ot bürümüş, kullanılmamış, terk edilmiş bir cennet köşemiz. Kemaliye İpek Yolu Ultramaratonu Koşu Festivali ile eski patikaları ve mevcut taş yolu gibi kendine has yolları kullanarak katma değerli doğa ve sürdürülebilir doğa sporları turizmini Kemav'la beraber kurmaya, burada yerel rehberler yetiştirmeye ve buranın bir turizm destinasyonu olarak insanların radarına girmesi için bir koşu etkinliği başlattık. elli kilometre koşusu kısa ama oldukça zorlu bir zeminde gerçekleşen bir e, ultramaraton koşusu. Eğin Gabanı gibi, Killiğin Mağarası gibi İpek Yolu'nun e, parçalarını kullanan ve korunmuş e, köylerden geçen bir koşu. E, festival kapsamında elli kilometre dışında otuz kilometre patika koşusu ve on yedi kilometre patika yürüyüşü var. Bu ileriki yıllarda e, bir e, dağ koşusuna dönüşebilir. Aynı zamanda e, ertesi günde yarım maraton on kilometre ve beş kilometreden oluşan e, yol koşuları diyebileceğimiz tarzda daha düz koşularımız var. Ama bunlar çok özel bir yerde. Dünyanın ikinci uzun e, kanyonunda, Karanlık Kanyon'un Haziran sıcağında on beş kilometresi tüneller içerisinde, otuz, toplam otuz iki tünel içerisinde e, ve yer yer üç dakika kadar zifiri karanlıkta koşulan bir yarım maraton. Bu çok özel bir yarış haline getiriyor burayı. Kemaliye ulaşması e, zor bir yer. üç havalimanına iki buçukar saat mesafede, İstanbul'a karayoluyla on üç saat mesafede. Bu ama bir avantaj. Doğası müthiş korunmuş durumda. Yollarının zorluğu köylerini de korumuş durumda. Kemaliyeliler de bu konuda çok bilinçli. Gurbete gidenler evlerini korumuşlar, evlerini dışarıya satmıyorlar. Şunu söyleyebiliriz ki e, bu benim e, üçüncü keşif gezimde fark ettiğim bir konu oldu. İsviçre ya da e, Fransa Alplerindeki köylerde geçerken nasıl korunmuş binalar, tertemiz sokaklar görüyorsanız Türkiye'de de bunu Kemaliye'de görüyorsunuz. Çünkü bir gariplik var e, diyorsunuz ilk başta. E, çok e, esasında olması gerektiği gibi e, Anadolu halkının hem e, nasıl medeni olduğunu, nasıl esasında bazı şeylere dikkat edersek çok güzel yaşayabileceğimizi gösteren e, ve yüzlerce yıl burada nasıl yaşandığını gösteren bir tecrübe.
Kemaliye Doğa Sporları Kulüp Başkanı Dilşat Özpan. Via Ferrata parkurundan bahsedeceğim. Ee, yukarıda gördüğünüz dağ, Kotar Dağı dediğimiz ve e, oraya yapılmış bir Via Ferrata parkurumuz var. beş yüz on yedi merdivenden oluşan, şu anda Türkiye'de yok diyebileceğimiz bir parkur. Bu parkurdan sporcular tırmanıp daha sonra wingsuit atlayışı dediğimiz atlayışı gerçekleştiriyorlar zirveden. Onun harici Dağcı olan sporcu arkadaşlarımız da gelip buradan bu beş yüz on yedi merdivenden tırmanıp daha sonra kaban dediğimiz taş merdivenler, bu aralardan yürüyerek merkeze iniş yapıyorlar. Sporcular, dağcılar, kulüpler şu anda burayı son dönemlerde çok tercih etmeye başladılar. Yurt içi değil, yurt dışından da gelen sporcularımız mevcut. Bu demir merdiven parkurunu KEMAV yani Kemaliye Kültür Kalkınma Vakfı'nda Feridun hocamızın girişimleri sonucu yapılması sağlandı ve şu anda dağcılara özellikle de sunulmuş güzel bir parkur. Evet, burası Via Ferrata parkuru olarak geçiyor. beş yüz on yedi merdiven, yaklaşık üç yüz metre yükseklik ve şu anda Türkiye'de kısa kısa olanları mevcut diye biliyoruz ama bu kadar uzunlukta yan geçişleri olan bir Via Ferrata parkuru yok diye biliyoruz. Adı nereden geliyor? Eskiye baktığımız zaman demir merdivenlere verilen bir isim Via Ferrata. Demir merdiven demek Via Ferrata e, isim olarak böyle bir mazisi var yani. Avustralya'dan, Macaristan'dan gelen e, sporcular oldu. Amerika'dan gelenlerine denk geldik. Kanada'dan gelenine denk geldik. Tabii bu sadece bizim değil de başka kulüplerle de gelip Türklerle beraber tırmanan yabancı sporculardan mesela bilgimiz yok. Aralarda tırmanan, yani Hı hı. çoğu ülkeden de gelip tırmandıklarını şahit olduk. Genellikle e, burada tırmanışı yaptıkları saatleri hani e, güneşten dolayı kayalarımız bayağı bir sıcak oluyor. Onun için ya sabah erken yapılmasını tercih ediyoruz ya da akşam geç vakit yapılmasını tercih ediyoruz. Tabii yapacak olan sporcularımız eğer ki yaş itibariyle ya da performans itibariyle birazcık e, düşük performanssa uzun süre saat olarak uzun süre süreceği için ki bu beş altı saat sürebiliyor. Onun için saatleri ona göre tercih ediyoruz.
Merhabalar, adım Ebru Poyraz. Kemaliye'ye Ordu'dan katılıyorum. Koşuyordu Koşu grubunun bir yıldır üyesiyim. Kemaliye için burası bir trail'den ziyade şenlik havasındadır. Tarih, doğa, spor, her şey var Kemaliye'de demişti. Ve Kemaliye'ye geldiğimizde gerçekten bizi çok güzel karşıladı. Kültür var, kadim Fırat Nehri burada. İnsanlar e, çok sıcak, sanki bir Ege kasabasında gibiyim açıkçası. Bu açıdan da e, teşekkür ediyorum Kemaliye halkına, herkese. Bizi çok sıcak e, karşıladılar. Burası dünyanın e, ikinci e, büyük vadisi e, imiş. E, çok keskin bir coğrafya. İnsanlar e, burada medeniyet kurmak için zorlanmışlardır. Bunu hayal ettim. Kültürleri güzel, Yemekleri güzel, müziklerine e, tanıklık ettik. Bir de şundan bahsetmek isterim. Aslında e, sporun pek çok dalıyla ilgilendim ben şahsen. Tenisle ilgileniyorum, e, dalış yapıyorum. Buradan e, ebeveynlere seslenmek istiyorum. Çocuklarını sporla buluştursunlar. Hem fiziksel gelişimleri hem mental gelişimleri geliştirecek. Hayattaki problemleri aşmada onlara e, çok yardımcı olacak. O yüzden e, lütfen sporla kalın.
Ben Koşu Ordu Koşu Kaptanı Tan Aşkan. Ordu'dan geldik. Ee, şu anda Kemaliye'deyiz. Ee, yaklaşık otuz üç tane e, kayıtlı sporcu ve elli yedi kişilik bir kafileyle Kemaliye'deyiz. Ee, neden Kemaliye'yi seçtik? Kemaliye'de şu anda e, Kültür ve Doğa Festivali yapılıyor. E, aynı zamanda e, hem trail hem de yol yarışının olmuş olduğu bir coğrafyadayız. E, bugün cumartesi dört tane sporcuyla trail koştuk. elli K ve otuz K parkurunu. Yarın ise e, yaklaşık e, yirmi yedi tane sporcumuzla beraber yirmi iki K ve on K parkurunda yarışacağız. Ordu'dan geldiğimiz için bizi, bizi biraz yormadı ve dolayısıyla zaten iki gün, iki gün öncesinde biz Ka-, Kemaliye'deydik. E, Kemaliye güzel, şirin bir ilçe. E, Kemaliye'deki görsel konakları, e, doğası, e, güzel. Sadece birazcık sıcaktı. E, ona da zaten, e, önceden geldiğimiz için alıştık. E, burada aynı zamanda kano yarışları yapılıyor. Karanlık Kanyon'da, e, çok güzel bir parkur. Orayı gezdik. Hem karadan gezdik hem de denizden gezdik. Bot turu yaptık. E, aynı zamanda, e, Kemaliye'nin, e, doğası, e, muhteşem. E, keyifli dakikalar geçirdi, geçiriyoruz ekipçe. yirmi yedi kişilik bir ka-, kafileyle Kemaliye'de şu anda en fazla Koşu Ordu kafilesi mevcut.
Evet, Kemaliye Belediye Başkanı Erdem Atmaca. Öncelikle hoş geldiniz ilçemize. Evet efendim, şu anda Kemaliye'de kırk beşincisini düzenlediğimiz uluslararası şenliğimize hoş geldiniz diliyorum. Tabii burada hem kültürel etkinlikler hem de sportif etkinliklerle iç içeyiz. Şu anda üç gün dolu bir programımız var. E, tabii ki demin e, söylediğiniz gibi Kemaliye'ye e, niçin gelmeli dediniz.
Evet.
Kemaliye'ye gelecek o kadar çok neden var ki şu anda medeniyetin ve tarihin kesiştiği ilçedesiniz. Öncelikle bu ilçemize hoş geldiniz diyorum ve bizi izleyen herkese e, Kemaliye'ye davet ediyorum. Kemaliye'yi mutlaka görmeleri lazım. E, Kemaliye'de hem bizim dünyanın ikinci büyük karanlık kanyonumuz var. Hem e, onları karanlık kanyonu görmeye, hem mani yolumuzu ve Kemaliye evleri, Kemaliye sokakları, manileri, bunları mutlaka gelip görmeleri ve eşsiz doğayı, evlerimizi mutlaka görmenizi istiyoruz tabii ki. Müzelerimiz, iki tane müzemiz var. Hem kültür müzemiz var hem de Profesör Ali Demirsoy hocamızın da Doğa Müzesi var. O da üniversitemizde sergileniyor. Bu aynı zamanda da bir Türkiye'de bir ilktir Doğa Müzesi. Tüm e, Kemaliye'ye gelecek olan misafirlerimize müzelerimizde, Karanlık Kanyonumuzu da, ilçemizde de onları bekliyoruz heyecanla. Şu anda çok güzel şenliklerimiz geçiyor. Sizler de görüyorsunuz, burada şahitlik ediyorsunuz.
Tabii aynı zamanda e, sportif faaliyetler arasında işte ultramaraton koşularımız var. Yine aynı şekilde kano, rafting, e, tırmanışlarımız var. Yine tabii Dağcılık Federasyonu temel eğitim kamplarını Kemaliye'de yapıyor bir hafta boyunca. Şu anda da görüyorsunuz koşucularımız geliyor.
Evet.
Ultramaraton koşucularımız. Evet, e, bir yandan da ultramaraton koşularımız devam ediyor.
Evet.
beş kilometre, on kilometre, yirmi kilometre, otuz kilometre ve elli kilometre olarak koşucularımız. Tüm izleyen herkesi Kemaliye'ye davet ediyorum. Mutlaka Kemaliye'yi görün ve çeşmelerinden su içmenizi istiyorum.
Evet, merhabalar. Kemaliye İlçe Kaymakamı İlhan Kayatürk. Öncelikle kırk beşinci Uluslararası Erzincan Kemaliye Eğin Kültür ve Doğa Sporları Şenliğimize hoş geldiniz diyorum. İlçemiz zengin tarihi dokusu, kültürel değerleri ve endemik bitki türleri doğasıyla yetiştirdiği önemli şahsiyetlerle Erzincan'ımızın adeta güzide bir ilçesi, turizme açılan kapısı. Türkiye'de bu kadar küçük bir ilçede uluslararası boyutta yapılan, onlarca ülkeden yüzlerce sporcunun katıldığı çok az şenlik vardır. Biz de bu şenliğe ev sahipliği yapmanın gururu ve onuru içindeyiz. İl, ilçe kaymakamı olarak ben burada görev yapmaktan çok onur ve gurur duyuyorum. Ben tüm izleyicilerimizi, misafirlerimizi, sanatseverleri, kültür severleri, macera severleri, doğa severleri hepsini Kemaliye ilçemizin güzide güzelliklerini, doğasını, tarihini keşfetmeye, burayı gezmeye bekliyorum. Hepsini misafir etmekten de onur duyacağımızı belirtmek istiyorum. Şenliğimizin ilçemize, Erzincan'ımıza ve ülkemize de hayırlı olmasını diliyorum. Tekrardan bu vesileyle sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Önce bu yıl yirmi bir yirmi üç Haziran tarihleri arasında gerçekleştirilen Kemaliye Ultra Maratonu'na bir göz atalım. Kemaliye Kültür ve Doğa Sporları Şenlikleri kapsamında gerçekleştirilen Ultramaraton beş, on, yirmi iki, otuz ve elli kilometrelik parkurlara sahip. Tüm kategorilere yaklaşık dört yüzü aşkın yerli ve yabancı sporcu katıldı. Bu yıl kırk beşinci kez gerçekleştirilen Uluslararası Kemaliye Kültür ve Doğa Sporları Şenliği bu sene Wingsuit atlayışlarıyla başladı. Ardından on yedi kilometrelik parkur yürüyüşü gerçekleştirildi. Kemaliye Vakfı Kemav'ın destekleri ve yoğun çalışmalarıyla gerçekleştirilen şenliklerde ilk gün su sporları kapsamında kano gösterilerine de yer verildi.
Şenliğin ikinci gününde yani yirmi iki Haziran Cumartesi günü Via Ferrata tırmanışı elli ve otuz kilometre ultramaratonun startı verildi ve son gün olan yirmi üç Haziran Pazar günü de beş, on ve yirmi iki kilometre yarışların startı verildi.
I'm okay.
Sporları programı Outdoor Sports'tan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki haftalarda yeni etkinliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.